Herkese merhaba. Bu videoda ttec AirBeat On Bluetooth kulaklığın kullanım detaylarını inceleyeceğiz. İlk kullanımdan önce kulaklıkların şarj kutusunun içerisinde olduğundan emin olun ve şarj edin. İlk olarak telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Daha sonra kulaklıkları şarj kutusundan çıkartıyorsunuz. Şarj kutusundan çıkarıldığında kulaklıklar otomatik olarak açılır, senkronize edilir ve eşleştirme moduna girer. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşti. Kulaklıklar şarj kutusunun kapağı açıldığında açılır, içerisine konup kapağı kapatıldığında kulaklıklar da kapanır. Kulaklıklardan herhangi bir tanesinin dokunmatik sensör alanına bir kere tıkladığınızda çalan parçayı durdurur veya başlatır. Sağ kulaklığa iki kere tıkladığınızda bir sonraki parçaya geçer. Sol kulaklığa iki kere tıkladığınızda önce başa alır, daha sonra bir önceki parçaya geçer. Sağ kulaklığa 2 saniye basılı tuttuğunuzda ses seviyesini arttırır. Sol kulaklığa 2 saniye basılı tuttuğunuzda ses seviyesini azaltır. Sağ kulaklığa 3 kere tıkladığınızda oyun modu açılır veya kapanır. Sol kulaklığa 3 kere tıkladığınızda sesli asistana bağlanır. Kulaklıkları kullanırken gelen bir çağrı olduğunda herhangi bir tanesine bir kere tıkladığınızda gelen çağrıyı yanıtlayabilirsiniz. Görüşme esnasında kulaklığa bir kere tıkladığınızda görüşme sonlanır. Gelen çağrıyı reddetmek isterseniz de 2 saniye basılı tutmanız yeterlidir. AirBeat 10'u sıfırlamak için öncelikle kulaklıkları şarj kutusuna yerleştirin ve tekrar çıkartın. Her iki kulaklıkta yeşil ışık yanıp söndüğünde eşleştirmeye başlayın. Telefonunuzun Bluetooth menüsünden AirBeat 10'u seçip eşleştirebilirsiniz. Kulaklıklar açıldığında otomatik olarak son bağlı olduğu cihaza bağlanır. Genel hatlarıyla AirBeat 10 Bluetooth kulaklığın kullanımı bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.